Hakan Ertan iyi günler diler. Merhabalar güzel memleketin güzel insanları. Hayat öğretir size. Yaşam içinde her şey insan içindir. Eğrisiyle doğrusuyla yaşadığımız, soluduğumuz bu kainatta hayat bir şekilde öğretmen olur, öğretir size. Bazen diyoruz ya, bu nereden çıktı? Bilemeyiz. İnsan kendini bir şekilde karşılaştığı şeye göre şekil alıyor. Eğer bu üzüntüyse üzülüyor. Mutluysa tabii ki mutlu oluyor. Sevginin gelmiş olduğu negatif hali nefret psikolojisidir. O da bir hayatın, karşılaştığınız şeyin size bir şekil vermesidir. Burada öfke kontrolü, sakin olmak çok büyük bir meziyettir. Hayat bir şekilde öğretir size. Hani karşılaştığımız bir şeyde bunun altı mı üstünden daha iyidir, üstü mü altından daha iyidir? Bunu Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Bunun için lütfen neyle karşılaşırsanız karşılaşın, bir defa hayata ve karşılaştığınız şeylere inanacaksınız. Bu bir tesadüf değildir. Bunun bir sebebi vardır elbet. Yaşam içerisinde astrolojik olarak, mühendislik olarak veya tasarım olarak bazen insan ne yapacağına şekil ve anlam kendine veremiyor. Üzülsün mü, sevinsin mi? Ama şu var lütfen. Nefes alıyorsanız o nefesiniz, umudunuz, ümidiniz Yaradan'dır, Allah'tır. Her şeydir. Lütfen neyle karşılaşırsanız karşılaşın, hayat güzel bir öğretmendir. Güzel tarafından bakalım. Karşılaştığınız şeyde kendinize lütfen bir yakanızı toplayın, çeki düzen verin.
Belki hani derler ya, daha doğrusu söylenmiş çok güzel bir söz var. Biz insana taşıyacağı kadar yükleriz. Demek ki bu gücünüz varmış. Karşılaştığınız şeyi sırtlayacak ve taşıyacak. O zaman niye pes ediyoruz? Niye söyleniyoruz, sızlanıyoruz? Bana göre aptallar şikayet eder. İnsanın şikayet etmesini eleştirmek için değil. Öyle anlaşılıyorsa özür dilerim. Neden hoş olmayan bir şekilde olumsuz, negatif oluyoruz? Nefes aldığımız sürece bir umudumuz, ümidimiz, her zaman bir çözüm yolu vardır. Nefes aldığınız sürece. O zaman neyle karşılaşırsanız karşılaşın, karşılaştığınız şeyin size şekil vermesine pek müsaade etmeyin. Sizin her şeye karşı bir direnç noktanız olmalı. Bir defa sakin olmalısınız. Enerjinizi doğru kullanmalısınız. Pozitif düşünce gücü, akıl ve düşünce gücünün gelmiş olduğu çok güzel bir yerdir. Kendinize inanın, güvenin. Düşünce gücü, aklın insana kazandırdığı mükemmel bir hediyedir. Kıymetini bilin. Sakin olun. Sebep ararsanız sebep çok, üzülmek için, sıkılmak için. Bir defa kendinize çok iyi bakmalısınız. Saatinde uyumalı, saatinde ve kendinize disiplinli, sistemli, programlı bir hayat çizelgeniz olmalı. Hayata disiplinli bir profesyonel sporcu gibi bakmalısınız. O zaman karşılaştığınız şeyde hızlı düşünüp hızlı hareket edebilip kendinize göre bir çeki düzen, şekil o anda alırsınız. Sporu spor yapan en güzel şey, profesyonel hayatın kazandırdığı insana en güzel hediyesi birçok şeyden sadece bir tanesi budur. Lütfen her sağlıklı insan nefes aldığı sürece tabii geçinmek için çalışmalıyız ama enerjimizi evimize, sevdiklerimize, ailemize de ayırmalıyız. Oldu ya karşılaştığımız herhangi bir şey, hastalık da olabilir, ölüm de olabilir, her türlü olumsuzluk da olabilir. Ama nefes aldığınız sürece şunu bilmenizi istiyorum. Allah sizinle beraberdir. Sizin yanınızdadır. Yeter ki düşüncenizi ve varlığınızı, niyetinizi güzel, olumlu, pozitif halde şekillendirin.
Akıl ve düşünce, düşünce gücü bunun içindirdi ki insanı insan yapan en güzel varlığı düşünebilmesidir. Hissedebilen varlık, düşünceleriyle muhakeme edebilmesidir. Düşünce, duygu, davranış arasındaki o güzel yaşam üçgeninizde çok güzel, harikulade, muhteşem bir dünya diliyorum size. Soluduğunuz nefesin sizi taşıdığı, sizi katma değer sağladığı, maneviyatınızın, inancınızın sizinle beraber hareket ettiği çok güzel bir dünya ve yaşam diliyorum. Sevgiyle kalın.